Bazen akışa bırakmak en doğru harekettir. İlişkilerde bazen anlam yüklediğimiz, doğru sandığımız insanlar için büyük bir çaba sarf ederiz. Kendimizi yıpratır, günlerce ağlar, kaybetmemek için uğraşırız. Onların bizim için doğru kişi olduğuna inanır, hayatımızda kalmaları için her şeyi yaparız. Oysa ki bu çaba aslında bizi o kişiden uzaklaştıran en büyük işarettir. Çünkü doğru kişi için çaba göstermek gerekmez. Doğru insan hayatımıza kolayca ve akışta gelir. Birçok insan geçmişte yaşadığı travmanın etkisiyle farkında olmadan kendisine uygun olmayan insanları seçer. O kişi belki çocukluk yaralarınıza dokunduğu için size tanıdık gelir. Onun sizi anlamadığınızı düşündüğünüz anda dahi bile ona daha çok bağlanırsınız. Fakat bu sadece geçmiş yaralarınıza hitap eden bir yanılsamadır. Bu noktada yapmanız gereken şey akışı kontrol etmeye çalışmayı bırakmak ve sürece teslim olmaktır. Hayatta her şeyin bir zamanı olduğunu unutmamalısınız. Sizin için en doğru kişi ilahi planın bir parçası olarak tam olarak doğru zamanda hayatınıza dahil olacaktır. Unutmayın, bazen bırakmak gerçekten sahip olmanın en güzel yoludur.